Sevgili seyirciler, Van'ın en büyük yarası olan uyuşturucu tacirlerine darbeler vurulmaya devam ediliyor. Başkale ilçesinde geçen yıl yapılan operasyonlarda 2 tondan fazla uyuşturucu ele geçirildi. İlçe Emniyet Müdürlüğü ile İlçe Jandarma Komutanlığı geçen sene ilçe genelinde uyuşturucu kaçakçılarına yönelik 140 operasyon düzenledi. Operasyonlar sonunda 300 kişi gözaltına alındı.
Van'ın Başkale ilçesinde geçen yıl yapılan operasyonlarda 1 ton 618 kilo eroin, 292 kilo esrar ve 193 kilo metamfetamin ele geçirildi. Başkale Kaymakamlığından yapılan açıklamada İlçe Emniyet Müdürlüğü ile İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince 2021 yılında düzenlenen operasyonlarla İran üzerinden Türkiye'ye sokulan ve terör örgütlerinin en önemli finans kaynaklarından biri olan uyuşturucu ticaretine ağır darbe vurulduğu belirtildi. İlçe genelinde düzenlenen uyuşturucu ve kaçakçılık operasyonlarında eroin, esrar ve metamfetamin başta olmak üzere tonlarca uyuşturucu madde ele geçirildi. Geçen yıl bir önceki yıla göre eroin ve esrarda yakalama oranı %100 artarken metamfetaminde ise 2021 yılında bu oran %500'lere kadar arttı. İlçe genelinde 2021 yılında gerçekleştirilen operasyonlarda 1 ton 618 kilo eroin, 292 kilo esrar, 193 kilo metamfetamin, 66 kilo afyon sakızı, 50 bin adet uyuşturucu hap, 64 bin adet kaçak sigara, 322 bin tıbbi malzeme, 129 adet kaçak silah ve 3000 adet mermi ele geçirildi. Geçen yıl ele geçirilen eroin, esrar, metamfetamin ve kaçak sigarada ilçe tarihinin en yüksek yakalama miktarına ulaşıldı. Ayrıca geçen yıl bazı uyuşturucu maddelerde tek seferde ele geçirilen miktarda da tarihi rekorlar kırıldı. İlçe Emniyet Müdürlüğü ile İlçe Jandarma Komutanlığı geçen sene ilçe genelinde uyuşturucu kaçakçılarına yönelik 140 operasyon düzenledi. Operasyonlar sonucunda 300 kişi gözaltına alındı. Güvenlik güçleri piyasaya sürülmek istenen 332.146 paket kaçak sigara ile yaklaşık 4 ton kaçak akaryakıta da el koydu.